Merhaba arkadaşlar. Mersin Üniversitesi Erdemli Uygulamalı Teknoloji ve İşletmecilik Yüksekokulu'nun Bilgisayar Teknolojisi ve Bilişim Sistemleri bölümüne ait Bilgisayar Ağ Güvenliği dersine hoş geldiniz. Bayramdan önceki haftanın, hafta virüsler ve yapılarından bahsetmiştik arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde de antivirüs ve güvenlik duvarlarından bahsedeceğiz. Nedir antivirüs, nedir güvenlik duvarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi antivirüs nedir? Şimdi bayramdan önceki anlattığımız konularda virüs kavramını söylemiştik. Zararlı yazılım diye anlatmıştık. Şimdi bilgisayarınızı zararlı yazılımlardan korumak için hazırlanan güvenlik yazılımlarına da antivirüs deniliyor arkadaşlar. Antivirüs programları genel olarak zararlı yazılımları yok etmekle görevli olsa da bilgisayar kullanıcılarının tercihine de bırakılıyor görevler arkadaşlar. Yani nedir mesela? Bir virüs tespit edildiği zaman kullanıcıya soruyor. Bunu karantinaya mı alayım? Sileyim mi yoksa izin mi vereyim diye soruyor. Burada e, sorma sebeplerinden etken sebep arkadaşlar işte crack kavramı. Siz karantinaya al diyerek o yazılımın e, internet bağlantısı gerçekleştirmeden, zarar çoğalmadan, yani, e, bellekte çoğalmadan gibi e, standart virüs özelliklerini yaptırmadan çalışmasına, tek başına çalışmasına izin vermek durumunda kalabiliyorsunuz. Veya izin ver diyerek de virüsü tamamen serbest bırakabiliyorsunuz. Sil diyebilirsiniz. O zaman da virüs silinebilir. Tabii virüslerin, antivirüs yazılımları virüsleri silmek istediği zaman karşımıza iki alternatif çıkıyor. Eğer virüs etkin, bellekte etkin durumdaysa bilgisayarın yeniden başlatılması gerektiğini görebiliyoruz. Eğer e, yazılım etkin, bellekte etkin edilmemişse hala o zaman doğrudan doğruya o virüsü de silebiliyor. Antivirüs programları dediğim gibi karantinaya alma, izin verme veya silme gibi üç seçenek sunuyor genelde. Burada antivirüs yazılım marka modellerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi, e, geçen hafta, daha doğrusu bayramdan önceki hafta virüs kavramında anlatmıştık. Virüslerin özellikle antivirüs yazılımlarını devre dışı bırakmaya yönelik etkilerinin olduğunu da söylemiştik arkadaşlar. Buna yönelik e, geçen hafta bayram haftasında bir haber vardı.
A V G antivirüsün, A V G ki ücretsiz yazılımlar arasında Avast ve A V G genelde güvenilir yazılımlardı, antivirüs yazılımlarıydı. A V G antivirüs yazılımının virüsler tarafından motorunun devre dışı, yani dosyalarının devre dışı bırakıldığı tespit edildi. Hackerlar tarafından A V G'nin e, ne diyelim hantal bekçi köpeğine dönüştüğü, hırsızı görse bile havlamayacak şekle geldiği söylendi. Bu tür etkenleri e, antivirüs yazılımlarında, özellikle ücretsiz antivirüs yazılımlarında görebiliyoruz. Ama yine de binde bir diyebileceğimiz bir kavramdır arkadaşlar. Bir antivirüs programının iyi olması için diye bir e, madde koyduğumuz zaman, yani bir antivirüs yazılımı nasıl iyidir e, diye düşündüğümüz zaman üretici firma tarafından sürekli güncellenmesi özellikle önemlidir. En son virüs tanımlarını da bünyesinde barındırması gerekiyor arkadaşlar. Güvenilir ve kaliteli bir program olması özellikle yine tercih sebeplerinden birisidir. Sağlam bir altyapısı ve virüs veri tabanının olması gerekiyor. Diğer ya-, zararlı yazılımları da tespit edecek gelişmiş güvenlik özelliklerine de sahip olması gerekiyor. Yani virüs dediğimiz zaman e, yine bayramdan önceki virüs konularında bahsettiğimiz türlerin hepsini tanıması bir avantajdır ve sistem performansının, performansına da bir e, kötü yönde etki etmemesi gerekiyor. Yani bir antivirüs yazılımı bilgisayarın performansını düşürmemesi gerekiyor. Tabii bir antivirüs programını tercih ya da e, seçeceğimiz zaman karşımıza bireysel kullanım için mi, kurumsal kullanım için mi, yoksa internet servis sağlayıcıları için mi e, alacağımıza yönelik tercihler ve çalışma sistemleri var bu antivirüs yazılımlarının arkadaşlar. İş ortakları kavramı da işte satıcılardır. Antivirüs yazılımının yine e, ülkedeki distribütörleridir. Bireysel çözümler dediğimiz zaman P C'ler, Mac bilgisayarlar, mobil cihazlar için özellikle. Kurumsal dediğimiz zaman da arkadaşlar küçük ölçekli ve büyük işletmeler için antivirüs türleri mevcut. Uçtan uca veya işte bulut koruması gibi çalışma sistemleri veya iç ağ denetimini bütün bilgisayarlara tek tek kurmak yerine iç ağın tamamını denetlemesini de yapılabiliyor veya tüm bilgisayarlara kurdurmaya, lisanslamayı sağlayabiliyor arkadaşlar. İnternet servis sağlayıcıları dediğimiz zaman da karşımıza şöyle bir e, durum çıkıyor. Özellikle internet servis sağlayıcılarının kanun nezdinde şirketleri veya bireysel kullanıcıları korumaya yönelik tedbirler almaları gerekiyor. En başta mesela DOS ataklarını engellemeleri gerekiyor arkadaşlar. Fire, e, I S S yani internet servis sağlayıcıları bazında DOS ataklarının öncelikle engellenmesi gerekiyor. Veya bir e, kuruma virüs bulaştıysa bu virüsün I S S vasıtasıyla yayılmasının engellenmesi gerekiyor. Veya bir saldırı veya bir e, tabii küçük dosyaların takibi değil, bir e-postanın takibi değil, büyük saldırılar veya büyük trafik oluşturan e, durumların yine I S S tarafından denetleniyor olması gerekiyor. Buna yönelik de ürünler satılabiliyor. Peki antivirüs programları neden güncellenir veya neden güncellenmesi gerekir arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi bunlar malware, özellikle virüs olarak değil malware olarak. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar iki bin yirmi ile iki bin yirmi iki arasında gördüğünüz gibi Haziran iki bin yirmi, Mayıs iki bin yirmi iki. Tabii Mayıs ayına yeni girdik. Bunu daha bir haftalık olarak sayın. Tarihler arasındaki malware, üretilen malware sayılarını görüyorsunuz. Buradaki M harfi milyon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi birin Mart ayında on dokuz nokta yirmi milyon, yani on dokuz milyon iki yüz bin tane yeni malware geliştirilmiş. Tespit edilmiş. Yani geliştirilmiş derken tespit edilebilen geliştirilmiş yeni yazılımlardan bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi işte en son Nisan iki bin yirmi ikide sekiz nokta doksan altı yani sekiz milyon dokuz yüz altmış bin civarında yeni malware tespit edildiğini görebiliyoruz. Bu grafik toplamda peki durum nedir? İşte şurada şöyle yapalım. iki bin on üç yılında arkadaşlar yüz seksen iki nokta dokuz milyon iken bir malware etkisi, iki bin on dörtte üç yüz yirmi altı milyon etkisi demeyelim de sayısı diyelim. Tespit edilen malware sayısı. iki bin on beşte dört yüz yetmiş milyon, iki bin on altıda beş yüz doksan yedi milyon gibi gördüğünüz gibi iki bin yirmi birde bu yüz otuz şey bir milyar üç yüz on iki milyona kadar çıkmış zararlı yazılım, tespit edilen zararlı yazılımlar.
İşte o yüzden de antivirüs programları kendini sürekli güncellemesi gerekiyor. Bilgisayarlarda kurulu olan antivirüs programlarının bu virüsleri yakalayabilmesi için özellikle arkadaşlar, virüsün antivirüs programının veri tabanında önceden tanımlanmış olması gerekiyor. Yani şüpheli dosya tespit etme durumu olabilir. Aktiviteleri izleyen antivirüs yazılımları da var. Yani bilgisayardaki aktiviteleri. Fakat gereksiz uyarılarla kullanıcının sıkılmaması veya kullanıcının artık bu sürekli uyarı gördüğü zaman kapattığını biliyor antivirüs yazılımları ki bir dönem yanlış hatırlamıyorsam iki bin onların ortasından itibaren bazı antivirüs yazılımları sürekli sistem tray'de uyarı çıkarıyor. Mesela Word'u açıyorsunuz, bir işte e, şüpheli durum var. Excel'i açıyorsunuz, bir şüpheli durum var. Buna izin vereyim mi, buna izin vereyim mi şeklinde sürekli saatin yanında sistem tray'den uyarı çıkıyor. Kullanıcı da bir süre sonra ya her şeye bu izin istiyor, hop kapat. Biliyorsunuz bizim genel mantığımız budur. Yani bireyselde de bir şeyi çok fazla bizi engellediğini görürsek hemen kapatırız. Bu genelde de böyledir arkadaşlar. Bir şey eğer bize zarar vermesini veya bizi engelliyor veya bizim hoşumuza gitmiyor, hemen biz onu ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Bunu test, bunu bildiği için antivirüs yazılım e, geliştiricileri, daha doğrusu bunu bildiği için değil de bunu tecrübe ettikleri için artık son dönemde e, şüpheli dosya analizini arka planda yapıp bir de internetin yaygınlaşmasından dolayı internet ortamında bu analizi yapıyor ve dosyanın şüpheli olduğunu, işte bir virüs olup olmadığını tespit edebiliyor. Ama bunun virüs olduğunu size bildirmesi için de sizin antivirüs yazılımınızın güncellenmesi gerekiyor. Bazı antivirüs yazılımları arkadaşlar günlük yapar, bazıları anlık yapar. Yani anlık derken kendi kütüphanesinde bir güncelleme tespit ettiği an güncellemeyi yapar. Bazıları işte günde iki kere yapar gibi, belli saatlerde yapar gibi. Tabii size engel olmaması için bunu arka planda sessizce yapması doğru olanıdır arkadaşlar. Şimdi antivirüs yazılımlarının özellikle, daha doğrusu antivirüs yazılımı demeyelim de zararlı yazılımların Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında En çok hedeflenen sektörler, hatta iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği diye hatırlıyorum. Bunu şurada, bunda bir tarih atmamış ama e, yanlış hatırlamıyorsam bu iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği, yani Mart ayına kadar, Mart ayının sonuna kadar olan dönemde arkadaşlar, banka eğitim kurumları yüzde yirmi sekiz oranında hedef alınmış. Bankacılık ve finans oranları, e, bankacılık ve finans sektörü yüzde on yedi oranında hedef alınmış. İnşaat sektörü yine yüzde on bire yakın ve sigortacılık yüzde altı buçuk gibi. Burada gördüğünüz gibi sağlık, e-ticaret, imalat, telekomünikasyon gibi hedef alınan sektörler mevcut arkadaşlar. Peki burada niye eğitim en yüksekte? Çünkü arkadaşlar ikinci sıradaki bankacılık ve finans kendisini sürekli güncelliyor. Sürekli gerekli tedbirleri alıyor. Her zaman tetikte. Her zaman savunmada tetikte. Ama eğitim sektörü bu konuda çok da bilinçli değil. Ya da bu konuda çok büyük zararlar yaşamış durumda değil. O yüzden eğitim sektörüne yapılan saldırılar biraz daha fazla. Tabii burada elde edilen veriler ne amaçla kullanılabilir ya da niçin yapılabilir? İşte bir üniversitenin düşünün veri tabanına saldırıldığını ve üniversitede öğrenci bilgilerinin şifrelendiğini düşünün. Hesap edin basitçe. Öğrencilerin adı, soyadı, ne, bölümü çok da önemli değil. Bütün notlarının şifrelendiğini ve erişilemediğini düşündüğünüz zaman işte üniversitede veya bir kurumda, eğitim kurumunda bu notların ne kadar değerli olabileceğini artık siz düşünün. Fidye saldırıları özellikle eğitim kurumlarına yönelik daha çok artmış durumda arkadaşlar. Peki antivirüsler genellikle hangi bileşenlerden oluşuyor? Burada Defender için e, bir örnek karşılaştırma yapılmış. Özellikle arkadaşlar e, işte protection, yani antivirüs koruması standarttır. Device Optimizer, yani cihaz optimize etme özelliği var mı yok mu? Güvenlik duvarı var mı? İşte e, ebeveyn kontrolü, yani çocuk kontrolü var mı? Diğer e, malware, spyware, adware gibi hani biraz önce söylediğimiz gibi diğer zararlı yazılımlara karşı koruma var mı? Ve çok katmanlı ransomware koruması var mı? Buna göre de antivirüs yazılım geliştiricileri farklı ürünler çıkarıyor ve ihtiyaca göre fiyat belirliyor arkadaşlar. İşte en basit antivirüs yazılımı genelde güvenlik duvarını barındırmaz.
Ama bir internet security dediğimiz zaman güvenlik duvarını barındırır arkadaşlar. Total Security'de de işte Device Optimizer, yani büyük bir ihtimalle bellek ve hız ayarlaması, düzenlemesi yapan bir yazılımı da koymuş. Aynı şekilde bir şey de var arkadaşlar. İşte Norton antivirüs için de geçerli olan bir karşılaştırmaya baktığımız zaman özellikle burada dikkatinizi çekecek en önemli özelliklerden birisi artık cloud'a yedekleme arkadaşlar. Cloud yedekleme, yani bulut yedeklemenin de günümüzde önemli olduğunu görebiliyoruz. Bakın bir basit bir ev kullanıcısı için bir bilgisayar, bir akıllı telefon veya bir tablet cihazı gibi, yani tek cihaz korumalık bir üründe işte casus, casus yazılımı önleme, antivirüs, zararlı program ve fidye yazılım koruması, güvenlik duvarı, e, password manager yani e, parola yöneticisi, virüs kor, pen koruma demiş. Hani SafeCam özellikle burada yine kamera koruması ama yine on gigabaytlık bir bulut yedeğinin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bir üst düzey yazılım sattığında elli gigabaytlık bir bulut korumasının, en üst düzeyde de yetmiş beş gigabaytlık bir bulut korumasının olduğunu görebiliyoruz. Burada dediğim gibi ebeveyn denetimi, özellikle okul saatleri kavramı gelmiş. Özellikle Android cihazlarda bu hani e, günümüzde veya Android iOS cihazlarda bu önemli rol oynamaya başladı arkadaşlar. İşte öğrencinin özellikle o, e, ilk öğretim, orta öğretim düzeyindeki öğrencilerin ders esnasında telefonlarını oynamaması, telefonlarıyla meşgul olmaması durumları için işte okul saatleri ayarlayabilen antivirüs yazılımı da bu desteği sağlamaya başlamış. Yine ebeveyn denetimi ve okul saatleri, virüs SafeCam, yine güvenlik kam- e, şey, kamera koruması gibi özellikler mevcut arkadaşlar. Burada e, antivirüs yazılımlarının özellikle ücretsiz araçları mevcut oluyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim, günümüzde Windows işletim sistemlerinin Defender'ı, yani bildiğimiz Windows Defender dediğimiz yazılım, şu yazılım, Windows güvenliği yazılımı arkadaşlar. Aslında hem virüs korumasını hem hesap koruması, eğer bir hesap oturumu açarsanız, güvenlik duvarı korumasını, uygulama ve tarayıcı denetimini, cihaz güvenliğini sağlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda cihaz performans ve e, sistem güvenliğini de yine sağlayan özellikleri var. Yani komple bir antivirüs işle, e, işletim sistemine dahil edilmiş ücretsiz bir antivirüs olarak karşımıza çıkıyor. Ama burada şöyle bir durum olabiliyor. Hani biraz önce söylediğimiz gibi A V G'nin işte e, virüsün antivirüs yazılımını bozması durumu olduğu gibi burada da buna bir bozulma veya bir kapanma fark etmeden işte şurada ayarları yönette şu casus, gerçek zamanlı casus yazılımı korumayı kapatmış olma gibi durumları olabiliyor. Virüsler. Bunu açmaya çalıştığınız zaman açamayabiliyorsunuz. Virüs bozmuş olabiliyor. Bu gibi durumlarda arkadaşlar antivirüs yazılımı geliştiricilerinin ücretsiz araçları var. İşte bunlardan birisi işte Power Eraser, Eraser gibi zararlı, e, ücretsiz virüs ve zararlı program temizleme aracı veya işte Bitdefender'ın yine ücretsiz versiyonu, Home Scanner denilen ev e, cihazlarını tarama, yani ev cihazı derken işte modemin taranması, internete bağlı olan tüm cihazların taranmasını gibi yazılımlarımız var. Yani evinizdeki bir bilgisayarınızı bunu kurduğunuz zaman, programı kurduğunuz zaman ev ağındaki tüm cihazları da tarayabiliyorsunuz. İşte Traffic Light gibi. Yani bu şekilde ücretsiz yazılımlar da yine mevcut. Ücretsiz araçlar diyelim mevcut. Bunları da yine dönem dönem kullanmanız tavsiye edilir. Yani ya benim bilgisayarımı antivirüs yazılımı koruyor diyebilirsiniz. Ama burada yine bir işte Power Eraser, Eraser gibi veya e, ücretsiz diğer tarayıcılar gibi tarayıcılarla bilgisayarınızı tar-, e, taramada geçirebilirsiniz. Bu da size ek bir güvenlik sağlar arkadaşlar. Evet, ikinci dersimizde güvenlik duvarı konusuyla devam edeceğiz. İkinci dersimizde görüşürüz arkadaşlar.